Allah belanızı versin be. Memleketi soydunuz, soğana çevirdiniz be. Orospu çocukları. İptenin evladı. Memleketi soydun. Lavuk geliyor. Sanki başka bir şeyden bahsediyormuş gibi yapıyor. Baktı lan, gördü galiba.
Yok.
Sen ne yaptın?
Kaldırma kuvveti nedir?
<laughs> Bir şekilde kaldırdım. Kaldırmak bizim işimiz. Ya kaldır ama indir.
İsmin ne?
Pelin, senin?
Murat.
Koyayım da tulumba tatlısı falan bir yiyelim.
Çaresine bakayım. Bu senede geleceğin yok senin. Ben kendime yeni bir yar bulayım.
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur, bana dokunma, tamam mı?
Merhaba, ben Ezgi. Diş hekimim bana Pro Expert kullanırsam işin uzmanı olacağımı söyledi. Sonuç gerçekten muhteşem olacakmış. Daha ilk fırçalamadan itibaren dişlerimdeki inanılmaz değişimi fark ettim. Hatta diş hekimim de farkı gördü.
1040 1040 daha kaç eder?
1040 1040 daha 2080.
10 daha.
2090.
10 daha.
2090 2090 10.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle abla.
Benim oğlum, 15 yaşındaki oğlum Umut Berat Güneysu koronavirüsünün ilacını bulmuştur.
evet. Hayırlı olsun ülkemize.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba. Hayır, size cevap hakkı doğdu da o yüzden verdim.
Üstünü çıkarsana ya, rahatla biraz.
Ya ben ömrüm boyunca bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Montunu çıkar dedim gerizekalı.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, sağlık sorunları nedeniyle bakanlık görevinden istifa ettiğini duyurdu.
Ben şimdi ünlülerin belli bir kesiminin yaşadığı böyle çok kısa ilişkilerden oluşan ve paranın ön planda olduğu, gösterişin ön planda olduğu bir yaşam tarzına karşı bir insanım kendim. Ben
Telefonla yaptığınız en büyük hata nedir dedik seyircilerimize. Babama ev boş gel yazdım demiş.
Bize kavga geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para pula e baba.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi. Söyleyeyim mi?
Söyle lütfen.
Joker'i tanıyalım demediniz.
Joker'i ne yapalım demedim.
Hüseyin Can'ı merak etmediniz.
Kimdir Hüseyin Can?
<laughs> Niye sormadınız?
Gerçekten neden sormadım sevgili seyirciler?
Sormadınız.
Kimdir Hüseyin Can?
Erkek arkadaşım.
Aa, bir alkış alalım o zaman.
Ahmet! Ahmet! Günaydın.
Sen seslenene kadar gerçekten öyleydi.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var.
Efendim, ateşi bulan ilk kişi sizsiniz. Yakacağınız ilk şey ne olurdu?
Mangal.
Efendim, en favori Osmanlı padişahımız kimdir?
Fatih Sultan Mehmet.
Niçin?
Ankara fethetti adam daha ne yapsın?
Dayı ne diyorsun ama?
Yani arkadaş çok ısrar etti abi, ben de şey yapamadım. Citroen, Citroen, Citroen. Citroen. Efendim abi? Citroen!